Ben üçte indim şeye, havaalanına, ancak altıda buraya <laughs> işlerimi tamamlayıp gelebildim. Şimdi e, Serbest Mimarlar Derneği bir benden konuşma isteyince, tamam, peki, peki, peki.
Pardon, söze başlamadan biraz daha yaklaştırabilir miyiz? Arka taraftan duyulmuyor.
Ee, Serbest Mimarlar böyle bir konuşma isteyince e, Ersen'le konuştuk. Dedik ki hem bir siyaset ucu olsun hem de bir planlama ucu olsun. Başlık da öyle çıktı. Şimdi aslında bizi rahatsız eden bir şey var. Var. Sürekli olarak bir belirsizlik içinde yaşıyoruz ve hele İstanbul'da yaşadığınız zaman emrivakiler içinde yaşıyorsunuz sürekli olarak. Bu emrivakiyi çeşitli aktörler yapıyor. Tabii en başında başbakan var, TOKİ var, ee, şeyler var, gayrimenkul yatırım ortaklıkları var. Ee, sürekli olarak bir emrivaki var. Büyük altyapı projeleri başbakanın kişisel tercihi gibi açıklanıyor. Ee, Başbakan kendisinde ülkenin mimarlık tercihini dikte etmek hakkını görüyor. Ve peki böyle bir siyasetçi olabilir. Siyasetçiler mimarlığı çeşitli zamanlarda kontrol etmek istemişlerdir bütün dünyada. Ama bu genellikle demokratik olmayan rejimlerde olmuştur bu kontrol meselesi. Türkiye'de karşımıza gelen bu emrivakiler konusunda tartışma olanağımız da yok. Belki huzursuzluğun en önemli kısmı buradan kaynaklanıyor. Bir büyük medya kontrolü var. Bu medya kontrolü içinde başbakan her gün herkesin evinde sabah, öğlen, akşam üç, üç öğün e, gelip bir şeyler söylüyor. Tabii zap diye, zaplama diye bir şey var. Onu zaplamaya çalıştığınız zaman başbakanın olmadığı bir kanal bulamıyorsunuz. on on iki kere zaplama, ben saydım kaç kere zaplamada e, bu, bu kontrolün dışına çıkılabilir diye. E, o zaman yanlışın devamını garanti edilmesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Birileri emrivakiler yapıyor topluma ve bu emrivakiler konusunda doğru dürüst bir demokratik rejimde tartışıp bir başka kanala dökmek olanağımız büyük bir medya kontrolü içinde Mümkün olmuyor. O zaman da düzelmiyor. Yani hatalar süreklilik kazanıyor. Ve bunun topluma sunulma biçimi de ilginç. Ee, bu bir demokrasi olarak sunuluyor bize. En büyük ikiyüzlülük burada. Deniliyor ki yüzde elliden fazlaya ben sahibim. Yani de, temsili demokrasinin iktidar olma için gerekli sayıya ben sahibim. Ve o zaman benim tercihlerimi siz kabul etmeniz gerekir. Çünkü bu demokrasinin gereğidir deniliyor. Halbuki böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü biz plancı olarak bugün ne yapıyoruz? Biz kararın demokratikleştirilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bütün katılımcı planlama teknikleri vesaire niye gelişiyor? Çünkü onurlu yaşam hakkı denilen bir hakka sahibiz biz. Birleşmiş Milletler'in kırk sekizdeki bildirgesinde onurlu yaşam hakkı yazıyor. Bu onurlu yaşam hakkı niye yansıyor bizim şeyimizde? Biz kararlarımızı demokratik süreçlerle, katılımcı süreçlerle vermeye çalışıyoruz. Halbuki ki bize yapılanın demokratik olduğunu süreci, karar sürecinin demokratikliği üstünden ispat etmeye çalışmıyorlar. Diyorlar ki ben yüzde elli oy aldım. Önümüzdeki seçime kadar bir diktatör gibi karar verme hakkına sahibim. Ve bu da bir demokrasi olarak sunuluyor. Tabii demokrasi, demokratik o temsili demokrasiyle iktidara gelmiş bir kişinin yahut grubun demokratik olmayan kararlar vermesini meşru gösteren bir sistem değildir. Kararın demokratik olması başkadır. Sizin temsili demokrasiyle bu hakkı elde etmiş olmanız bir başkadır. Aslında bunu böyle birazcık açmaya çalıştım. Şimdi bu noktanın önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de bugün yaşadığımız birçok şeyin arkasında bir demokrasi krizi var. İşte bu çoğunlukçuluğun bir demok bir anlamda e, Demokratik olmayan karar süreçlerini meşru göstermek için temsili demokrasinin çoğunlukçuluk ilkesine sığınmak meşru değildir. Şimdi burada tam bir ikiyüzlülükle karşı karşıyayız. Yani bir demokra- bize demokratik olmayan demokrasiymiş gibi sunuluyor. Ve bunu da medyasıyla ve e, diğer mekanizmalarıyla iktidarın e, hayata geçiriyorlar. Şimdi o zaman ben sizinle şöyle bir güzergahta konuşmaya çalışacağım. Günümüzün e, kent konularında bize rahatsızlık veren temel ögesi siyasetten gelmesine rağmen başka nedenler de var. Bu da kentin büyümesiyle ilişkili, kentlerin yeni aldığı biçimler ve bu biçimlerin kontrol edilebilirliğiyle ilişkin gelişmeleri bilmemiz gerekir. Şimdi o zaman ben tartışmamı şöyle bir yerden sürdürmeye çalışacağım. Ee, kentin e, iki, iki periyot alacağım. Birisi altmışlar, birisi de günümüz gibi. Ee, altmışlarda nasıl bir kentle karşı karşıyaydık ve kentin yeni yapılanma süreçleri nasıldı? Ve bugün ne, ne noktaya gelmiş ve o zaman planlamanın siyasetle ilişkilerinde nasıl bir değişme gerekli? Böyle bir konuyu işlemeye çalışacağım. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda şöyle bir durum söz konusuydu. Ee, bir, o zaman kullanılan kelime, kentleri biz tanımlarken büyümesini yağ lekesi gibi büyüyor diye tanımlardık. Bugünlerde hiç kimse yağ lekesi gibi büyümeden bahsetmiyor. Çünkü yapı değişti. O zaman kentte e, kentin büyümesi tek tek binaların eklenmesiyle oluyordu.
O niye yağ lekesi gibi oluyordu? Ana yollar etrafına tek tek binalar sıralanıyordu böyle. Yağ lekesi gibi, kapya kağıdında yayılan bir yağ lekesi gibi bir form kazanıyor. Ve e, bu şimdi böyle bir yapının ortaya çıkması altmışlarda bizim sermaye birikim biçimimizle yakından ilgili. Bir proje söz konusu olduğu zaman sistem büyük miktarda kapitali harekete geçiremiyordu. O projeye uyumlu olarak. O zaman sistemin sorunlarını çözmesi küçük sermayenin birikimine uygun olarak gerçekleşiyor. Bu şu demek. Diyelim ki şehir büyüyor. Yüzde altı buçuk hızla büyüyor o zamanlar. E, şey lazım. Toplu taşıma sistemi lazım farz edelim. E, toplu taşıma sistemi için belediye kapital biriktiremiyor. O zaman ne oldu? Dolmuşa terk etti alanları. Aynı şekilde bizim otuzlarda kabul ettiğimiz yapılaşmayla ilgili meşruiyet çerçeveleri içinde yeni gelen gruplara konut sağlamak olanağı yoktu. Ve konut sağlayamayınca bunun çözümünü gecekondu olarak buldular. Ama bizim bürokratlarımız yahut siyasetçilerimiz yapmadı bu inovasyonu. Bunu onlar yaptılar, kente yeni gelenler. Peki modern kısmı nasıl dönüştü? Modern kısmı ise farklı bir şekilde dönüştü. Çünkü bizim otuzlardaki yasal çerçevemiz kat mülkiyetine olanak vermiyordu. Ancak bir arsada bir bina yapılıyordu. Apartman da yapsan hepsini sen yapacaksın. E tabi hızlı kentleşmeyle spekülasyon yükselip arazi değerleri arttığında orta sınıflar konutlarının arsa fiyatını ödeyemez hale geldiler. Ve bunu bölüşmek için de bir arsada apartmanlaşma ortaya çıktı ve bu apartmanlaşmanın mülkiyet sorununu çözmek için de İşte kat mülkiyeti çıktı. Bugün ise, bugün ise ki biraz sonra tartışacağız, kentsel dönüşümcüler için en büyük bela olarak kat mülkiyeti görülüyor. Şimdi e, bu dönüşümü nasıl yapacaksınız? Birisi çıkacak, örgütleyecek ve o arsanın içinde işte on kat, beş kat neyse bir araya getirecek. Bunun için de yapsatçı denilen bir sunum biçimi gelişti. Ve aslında bin dokuz yüz altmışlarda Türk kentleri dönüştü. Ama bu dönüşümü yapsatçılarla gecekonducular geliştirdi. Şimdi bir anlamda o dönemin şeyi, sloganlaştırılmış ifadesi gecekondulu, dolmuşlu, işportalı şehir. İşportalı da enformel sektör olarak siz kafi derecede iş yaratamıyorsunuz. İş yaratamayınca o da işini de kendi yaratıyor. Böyle bir şehirleşme yaşandı. Aslında burada da topluma karşı bir emrivaki var. bin dokuz yüz otuzların e, kentleşmeyle ilgili e, yasal çerçevesine baktığımızda üç yasa var. Bunlar Belediyeler Yasası, Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu ve Yapı Yollar Kanunu. Bunların hepsinin temel niteliği emrivakiye kapalı olmasıdır. Planı vardır, programı vardır, ona göre yaparsın. Sonra benim aklıma esti sürpriz proje falan diye bir şey yapamazsın. Emrivakiye kapalı bir sistem. Ama Türkiye'nin kapital birikimi de bunu uygulamaya olanak vermiyor. Şimdi ee, bu altmışlı yıllarda böyle bir sistem gelişince bunun paralelinde gelişen bir planlama yaklaşımı vardı. Buna e, işte Comprehensive Urban Planning denilen, yani şumullü kent planlaması denilen çok yönlü bir planlama. Burada şunu yapıyordunuz. Kentin ekonomisini analiz ediyorsunuz, gelişmesini e, önden kestirmeye çalışıyorsunuz. yirmi yıl sonraki bir kenti büyüklüğünü ve işlevlerini kestirip onu sonra yirmi yıl kentin gelişmesini bağlayacak bir plan olarak hazırlıyorsunuz ve usulüne göre de geliştiriyorsunuz. Şimdi Günümüzde ise böyle bir sistem artık çok anlamlı değil. Ee, bu sistemi çünkü çok farklı bir şeye geldik, noktaya geldik. Bunlardan birincisi dünyada bir dönüşüm yaşandı. Bu işte sanayi toplumundan bilgi toplumuna geçiş, ulus devletler dünyasından küresel bir dünyaya geçiş, modernist bir zihniyet çerçevesinden postmodernist bir çerçeveye geçiş ve insan haklarına daha saygılı bir sistem, daha yüksek bir yaşam kalitesi gerektiriyor. Şimdi bunun sonucunda e, kentleri yirmi yıl falan donduramıyorsunuz. Kentleri yirmi yıl dondurduğunuzda farz et ki bir tane saf bir grup çıktı, bu planı yirmi yıl uyguladı. O zaman kent birçok önüne çıkan fırsatları kaçırmış oluyor. Çünkü kentlere bu küreselleşen dünya içinde e, ekonomik büyümede yarışmanın temel aktörü olarak yaklaşılmaya başlandı. E, çok uluslu şirketler belirliyor, kentler onlarla pazarlık ediyor e, ve dondurulmuş planlar yerine daha esnek stratejik planlar gelişmeye başladı.